2021 Formula 1 Şampiyonası'nın 3. yarışı olan Portekiz Grand Prix'si öncesinde pole pozisyonu Mercedes pilotu Valtteri Bottas'ın oldu. İlk iki yarışta hem Mercedes hem de Red Bull birer pole pozisyonu almıştı ve Portekiz'deki antrenman turlarında iki takımın yine çok yakın olduğu görülebiliyordu. Beklendiği üzere bu iki takım yine pole pozisyonu için birbirleriyle çekiştiler. Hava sıcaklığı seans içerisinde 17 dereceyken pist sıcaklığı 37 dereceydi. Ancak pist antrenman turlarında olduğu gibi yine çok kaygandı. Sıralama turlarının ilk bölümünde dereceler oldukça yakındı ve sürücülerin çoğu son bölümde tekrar piste çıkmak zorunda kaldı. Mercedes pilotu Valtteri Bottas da son anlarda en hızlı tur denemesi yapan isimlerden biriydi ve 1.18.722'lik zaman turuyla bu bölümü ilk sırada tamamlayan isim oldu. McLaren başlangıçta orta lastiklerle turladı ancak zamanlar yeterli olmadığı için sonrasında yumuşak lastiğe geçtiler. Norris binde 72 saniye geride ikinci olurken yine son bölümde zaman turu kaydeden Lewis Hamilton 1.18.857 ile 3. ve Alpine pilotu Esteban Ocon 1.19.92 ile 4. oldu. Ferrari'de ise Sainz sadece ilk dakikalarda piste çıktı ve 1.19.309'da 5. olarak ikinci bölüme kaldı. Seansın en büyük hayal kırıklığını ise McLaren pilotu Daniel Ricciardo yaşadı. Avustralyalı pilot 1.19.839'luk zaman turuyla ancak 16. olabildi ve ilk bölümde elenerek büyük hayal kırıklığı yaşadı. Bir diğer hayal kırıklığını ise Aston Martin'den Lance Stroll yaşadı. Kendisi sıralama turlarının ilk bölümünde 1.19.913 yaptı ve 17. olarak elendi. Hafta sonu boyunca yavaş görünen Nicholas Latifi ise George Russell'ın aksine 1.20'nin altına inemedi ve 1.20.285 ile 18. oldu. Son iki sırada ise Mick Schumacher ve Nikita Mazepin yer aldı. Schumacher böylelikle arka arkaya 3. kez Mazepin'i mağlup etmiş oldu. Sıralama turlarının ikinci bölümünde ise sürücülerin büyük çoğunluğu başlangıçta orta lastiklerle piste çıktılar ve yarış için avantajlı olan orta lastikle son bölüme kalmaya çalıştılar. İlk turların ardından orta lastikle 1.17.968 yapan Lewis Hamilton liderdi ve Valtteri Bottas 0.4 saniye geride ikinci sıradaydı. Max Verstappen ise orta lastikle ancak 5. en hızlı zamanı yaptı. Kalan bölümde ön tarafta değişiklik olmadı ve Hamilton 1.17.968'lik turuyla seansı zirvede tamamlayan isim oldu. Valtteri Bottas 0.490 saniye geride ikinci olurken Lando Norris yarım saniye geride üçüncü ve Esteban Ocon 0.6 saniye geride dördüncü oldu. İlk ona giren isimlere bakıldığında ise Mercedes ve Red Bull pilotlarına ek olarak Charles Leclerc son bölüme orta lastikte kaldı. Geri kalan isimler ise yumuşak lastikle son bölüme geçtiler. Bu 5 isim yarışı orta lastikle başlayacak.
George Russell ise sıralama turlarının yıldızlarından biriydi ve son bölüme kalmayı sadece binde 57 saniyeyle kaçırdı. Buna karşılık Williams pilotu 11. olarak kariyerinin en iyi sıralama sonuçlarından bir diğerini yakaladı. Antonio Giovinazzi 12. olup elenen bir başka isim olurken Fernando Alonso takım arkadaşından 0.870 saniye geride kaldı ve 13. oldu. İspanyol pilot yumuşak lastiklerle temiz bir tur çıkarmakta zorlandı. Yuki Tsunoda ve Kimi Raikkonen de bu bölümde elenen diğer sürücüler oldular. Sıralama turlarının son bölümünde ise Mercedes, Red Bull ve Ferrari pilotlarına ek olarak Alpine'den Esteban Ocon, AlphaTauri'den Pierre Gasly, Aston Martin'den Sebastian Vettel ve McLaren'den Lando Norris kaldı. Sürücüler seans başlar başlamaz piste çıktılar ve ilk denemelerini yaptılar. Valtteri Bottas Mercedes'i 1.18.348 yapıp ilk sırayı eline geçirmeyi başardı. Ancak Max Verstappen 1.18.209 yapıp liderliği eline geçiren isim oldu. Ancak Verstappen'in bu turu pist limitlerini aştığı gerekçesiyle silindi. Böylelikle ikinci denemeler öncesinde Bottas, Hamilton'ın binde 7 saniye önünde geçici olarak pole pozisyonunu elinde tuttu. Mercedes sürücüleri ilginç şekilde son denemelerini orta lastikle yapma kararı aldılar. Diğer sürücülerse yumuşak lastikle piste çıktı. Bottas ve Hamilton orta lastiklerle derecelerini geliştirmeyi başaramazken Verstappen temkinli bir tur çıkarmak zorunda kaldı. Sonuç olarak Bottas, Hamilton'ın binde 7 saniye önünde pole pozisyonunu kazandı ve 3 yarış aradan sonra ilk kez yarışa birinci sıradan başlama hakkı kazandı. Hamilton ikinci bölümdeki derecesinin çok altında kaldı ve Bottas'ın binde 7 saniye gerisinde ikinci oldu. Mercedes böylelikle ilk çizgiyi kapattı. Verstappen de tek zaman turunda 1.18.7 yaptı ve 0.398 saniye geride üçüncü oldu. Hollandalı pilot böylelikle bir kez daha üçüncülüğü elde etti. Red Bull'un diğer pilotu Sergio Perez, Verstappen'in turundan 0.144 saniye yavaş kalıp dördüncü oldu ve Red Bull'u ikinci çizgiyi getirdi. Ancak en hızlı turu atan Bottas'tan yarım saniye daha yavaştı. Ferrari pilotu Carlos Sainz ise takım arkadaşı Charles Leclerc'i mağlup etmeyi başardı ve 5. olarak Ferrari ile en iyi start pozisyonunu yakaladı. Sıralama turlarının yıldızlarından birisi olan Esteban Ocon ise Sainz'ın sadece binde 3 saniye gerisinde 6. olarak bu yılki en iyi grid pozisyonunu yakaladı. McLaren'den Lando Norris 7. olurken Leclerc 8. oldu ve nispeten hayal kırıklığı yaşadı. İlk onu Pierre Gasly ile Sebastian Vettel tamamladı. Vettel 16 yarış aradan sonra son bölüme kalmayı başardı ve bu yıl ilk kez Lance Stroll'ü geçmiş oldu. Portimao'daki yarış pazar günü Türkiye saatiyle 17'de gerçekleştirilecek.